Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çadır kurduk ve çadırın içini gezeceğiz. Kameraman Elif.
Kendimi göstereyim.
Elif kameraman. Hadi o zaman. Gelin.
Evet. Hadi bakalım.
Tamamen bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi bu
Esma bu küçük gibi gözüküyor arkadaşlar ama küçük değil. Hadi gezelim.
Şimdi Elif çıkar mısın ben bir şey? Şimdi arkadaşlar böyle e, içini böyle yaptık biz. E, bu dışarı çadırları yazın kampa gidince çekeceğiz. Böyle sabitlemek için kitaplarımı falan koydum. Geçelim şu koltuğun üzerine. Arka tarafta şöyle. Mesela burayı da böyle bağladık, ipleri geçirdik. Kaldırması biraz hafiften zor oldu. Sabahtandır çadırla uğraşıyoruz. Nasıl etsek, nasıl yapsak. Hadi o zaman içine girek.
Ay arkadaşlar ben korkuyorum birazcık. Buradan düşeyim.
<laughs>
Haydi bismillah.
Elif, düş, düş. Çadırı yıktın, çadırı. Böyle arkadaşlar küçük kitaplarımızı falan getirdik, yastık koyduk.
Yem yemek koydu. <laughs>
Yemek de burada.
Arkadaşlar bakın. Hello.
Oy, kocaman ha.
on saniyelik bir duru şeyimiz var.
Duyun.
Duyuru. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi baş, video başlasın.
Evet arkadaşlar. Ama bu arka taraf beyaz değil böyle. Ben küçük bir şey sandım, uyku tulumu sandım bir ara. İçine halı sardık. Normalde böyle çiğ, nasıl desem. Güzel yazın gelecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben uzanmaya çalışacağım.
Oo, çok karanlık. Çadırımız.
Oh be.
Dur. Ya dur. Çadır sana sığamadı be.
Elim bence sığdı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay. Ha böyle yazın biz kampa gideceğiz. Nasıl kamp değil. Pikniğe falan gittiğimizde bu çadırı götüreceğiz, kuracağız. O zaman da göstereceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Çadır macerası.